Hepimizi öldürecekler.
CHP'den milletvekili adayı olmanızı istiyoruz.
Ne oldu Zeynep?
Samir faşistlerden birini vurdu.
Toz ol, toz ol, kaç kaç kaç!
Karakoldan arıyorlar, Rüya oradaymış.
Bu defa ne yapmış?
Devrimciler artık her yerde. Size kaçacak delik bırakmayacağız.
Siz hayal kurun.
Ali, nasılsın oğlum?
Bir şeyim yok abla, ben iyiyim.
Hatırla Sevgili yepyeni bölümüyle Cuma akşamı ATV'de.
Kızın biri panzerin altında kaldı.
Dizi ATV'de izlenir.